Türkiye onu bu görüntülerle tanıdı. Araçların arasından geçti, caddenin ortasında lastik yakarak şov yaptı.
Polis yok mu burada ya?
İstanbul Levent'te akan trafikte yaptığı hareketlerle hem kendi hayatını hem de trafikteki diğer sürücülerin hayatını tehlikeye attı. Bu görüntüler Trafik Denetleme Şube Müdürlüğü ekiplerini harekete geçirdi. Plakası olmadığı için görüntülerden tespit edilemeyen aracı bulmak için çalışma başlattı. Ekiplerin imdadına ise internet yetişti. Sürücünün daha önce internete koyduğu benzer görüntülere ulaşan polis, önce araç plakası ardından da sürücünün kimliğini tespit etti ve Başakşehir'de yarış yaptığı sırada yakalandı.
İnsanların canını düşünmediniz mi hiç? Ya kaza yapsaydınız? Bir şey söylemeyecek misiniz?
İstanbul Kuruçeşme'deki trafik otoparkına getirilen sürücünün ehliyetine ceza puanı sınırını doldurduğu için iki aylığına el konuldu. Ayrıca araçta plaka bulunmadığı ve trafiği tehlikeye attığı için üç yüz yirmi lira para cezası kesildi. Araç üzerindeki modifiye aksam sökülene kadar trafik otoparkında tutulacak.
Yok, ehliyeti vermedim, duruyor ya.